Merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bugünkü videoda sizlere MetaMask cüzdanı nasıl açılır ve BNB coin nasıl aktarılır bunlardan bahsedeceğim. İlk yapmamız gereken şey Google eklentilere girmek olacaktır. Hemen giriş yapalım. Google eklenti ilk çıkan web mağazasına tıklıyoruz. Burada bir arama motoru var. Buraya MetaMask yazacağız. Yazalım. Yazdıktan sonra ilk çıkan uzantıya tıklıyoruz. Burada normal size Chrome'a ekle diyecektir. Buradan ekle diyeceksiniz ve karşınıza bir üyelik formu gibi bir şey çıkacak. Bunların hepsini dolduracaksınız. Bunları doldurduktan sonra sağda bir yapboz butonu var. Buna tıklıyoruz ve MetaMask'ı görmüş olacaksınız. Buraya da tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir cüzdan oluşuyor burada. Ama normalden BNB bulunmuyor. Bunu nasıl yapacağız dersek buradaki butona tıklıyoruz. Normalde sizde direkt ilk başta Ethereum ağı gözükecektir. BNB gözükmeyecektir. Bunu BNB yapabilmek için özel RPC'ye tıklıyoruz ve bazı bilgileri doldurmamızı istiyor. Bunları nasıl yapacağız dersek hemen Google'a giriyoruz ve yazacağımız şey Binance Smart Chain MetaMask yazsak karşımıza çıkacaktır. Bakalım. Aynen. İlkine tıkladık. Birazcık aşağı iniyoruz. Ve dolduracağımız bilgiler bunlar. Network name, URL'si, Chain ID'si, sembolü ve URL'i doldurmamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra şöyle bir göstereyim size tekrardan. Şuradaki 3 noktaya tıklayıp da ayrı bir sekme açabiliyoruz. Hemen özel RPG. Bu bilgileri, buradaki bilgileri buraya aktarıyoruz ve kaydediyoruz. Bunun sonucunda artık cüzdanımızda BNB yeri bulunacaktır. Şimdi sizlere BNB'yi nasıl buraya aktaracağımızı anlatacağım. Hemen ben de Binance'ın uygulamasını kullanıyorum bilgisayarım üzerinde. Biraz bekleyeceğiz. Aynen. Şimdi buradan tümüne tıklıyoruz. Cüzdan diyoruz ve özete tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Biz buradan çekme butonuna tıklayacağız. Kriptoyu seçeceğiz ve coin yerine BNB yazacağız. Buraya da tıkladıktan sonra karşımıza alıcının BNB adresi, seçeceğimiz bir ağ ve miktar çıkacak. Şimdi bunları nasıl dolduracağız dersek hemen MetaMask'a geliyoruz. Buradaki account one'a tek tıkladığımızda direkt adresimiz kopyalanmış oluyor. Tekrar buraya gelip Bunu buraya aktardık. Ağ olarak ise BEP20 ağını tıklıyoruz. Miktar olarak da bu sizde kalmış. Ancak minimum çekim 0.02 BNB. Buna dikkat edersiniz. Bunu da girdikten sonra göndere tıklayacaksınız arkadaşlar. Bir müddet sonra da hesabınıza BNB aktarımı gerçekleştirmiş olacaktır. Burada anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.